Fenerbahçe Asbaşkanı Acun Ilıcalı, 3-3 berabere biten Bellona Kayserispor maçının ardından açıklamalarda bulundu. Acun Ilıcalı, "Bizim için çok çok üzücü bir akşam oldu. Fenerbahçe'miz için, taraftarımız için çok üzücü. Burada kaybedilen 2 puan ağır bir hasar. Şahsım ve yönetimim adına tüm sorumluluğu alıyoruz. Ortada bir suçlu varsa biz de buna dahiliz. Ben de şahsım olarak bu sorumluluğu alıyorum. Bu puan kaybıyla ilgili taraftarımızdan özür diliyoruz. Çok çok üzücü bir durum. Taraftarımızın üzüldüğünü biliyoruz. Biz de gecemizi gündüzümüzü Fenerbahçe için harcayan Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz üzgünüz, futbolcularımız üzgün. Bazen olmayınca da olmuyor. Sayısız fırsat kaçıyor. Berabere bitebiliyor. Futbolun bir tarafı bu. Futbolda puan kaybı olmaz diye bir şey yok ama bu puan kaybı çok yıkıcı. Çok üzücü. Düşündüğümüz zaman iyi bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok emek verdik. İyi futbolcular getirdik. Kadro gücü olsun, teknik direktör olsun, elimizden gelen her şeyi yaptık. Her şeyi yapmanıza rağmen bazen sonuçta futbol bu. Her şey sahada belli oluyor. Hem üzgünüz, hem sorumluyuz, hem de özür diliyoruz taraftarımızdan. Taraftarımızın tepkisini saygıyla karşılıyoruz. Onlar bizim canımız. Onların kendi yorumları da son derece kendi açılarından haklı. Çok da bir şey demek istemiyorum. 6 hafta var şu anda, şansımız çok zor görünüyor. Mücadelemiz sonuna kadar devam edecek, dedi.